Üstad Bediüzzaman Said Nursî, Mesnevî-i Nuriye isimli eserinde insanın en büyük iç düşmanı olan nefsi benzersiz bir tahlille ele alır. Gafletin ne kadar sistemli ve hilekâr olduğunu, nefsin nasıl hem dünyayı hem ahireti manipüle ettiğini veciz ve çarpıcı cümlelerle ortaya koyar. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki,
İlem eyyühel aziz! Gafil nefis, ahireti dünyanın bitişiğinde ve dünyayla bağlı bir menzil zannediyor. Bu itibarla nefsin elinde iki silah vardır. Dünyanın zeval ve fenasının eleminden kurtulmak için ahireti düşünmekle ümit var olur. Ahiret için lazım olan amal külfetine gelince gaflet veya tegafülle ondan da kendisini kurtarır. Ölmüş olanların hayatta olmadıklarını düşünmüyor. Ancak sefere gidenler gibi görünmüyorlarsa da hayattadırlar diye zanneder. Ve ölüme o kadar ehemmiyet vermiyor. Bazı dünyevi işlerini ebedileştirmek için şöyle bir desisesi de vardır ki, matlublarımın dünyada semereleri olmasa da esasları ahiret ile muttasıl ve ahirette faydeleri vardır diye müteselli oluyor. Mesela ilim gibi dünyada menfaati olmasa bile ahirette faydası vardır diye iyi ciheti göstermekle kötü ciheti altında yutturur. Hülasa, nefis devekuşu gibidir. Şeytan sofestaî, heva da bektaşîdir.
Nefis, ahireti dünyanın bir uzantısı zanneder. Yani sanki ölüm bir sınır değil de sadece kapıymış gibi. Oysa hakikat bunun tam tersidir. Dünya fanidir, ahiret ise ebedi bir başlangıçtır. Ama gafletle bakan bir nefis bu ayrımı silikleştirerek ölüme yumuşak bakar. Çünkü ölümle yüzleşmek dünya sevgisini sarsar. O da bu sarsıntıyı ümitle tamponlar. Nasıl olsa ahiret var. Ama bu sorumlulukla değil kaçışla yapılan bir tesellidir. Ahirete inanıyor gibi görünür ama oraya hazırlık için gereken amelleri, ibadetleri külfet görür. Bu sefer devreye tegafül girer. Yani bile bile ilgisiz kalmak. Henüz vakit var, daha yaşlanmadım, Allah affeder der. Oyalayıcı cümlelerle ibadet sorumluluğunu öteler. Nefis sadece gafletle yetinmez, bir de desise üretir. Dünyaya dönük işlerini bile ahiretle ilişkilendirerek haklı çıkarır. Ben ilimle meşgulüm, dünyada karşılık bulmasa bile ahirette sevabı var der. Ama belki bu ilmi sırf makam ve şöhret için yapıyordur. Burada iyi bir niyetin kabuğu altında kötü bir hedef saklanır. Bu, kendini kandırmanın en rafine halidir. Nefis devekuşu gibidir. Uçamaz ama kuşluk taslar. Tehlike anında kafasını kuma gömer ama bedenini açıkta bırakır. Gerçeği görmek istemez. Şeytan sofestaydır. Yani mantık oyunlarıyla hakikati inkar eder. Hakkın varlığını çarpıtarak gölgelemeye çalışır. Heva bektaşidir. Yani nefsin tutkuları her şeyi kendince yorumlar, emri ters çevirir, yasağı meşrulaştırır. Bu pasaj, nefsin ne kadar sistematik, ne kadar ustaca çalışan bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Gaflet sadece unutmak değildir. Bazen kendini zannetmek, bazen de inanıyormuş gibi davranmak da bir gaflettir. Bu yüzden Bediüzzaman bu metni adeta bir iç muhasebe aynası olarak önümüze koyar. Peki çare nedir? Zikirle uyanmak, tefekkürle bakmak, ihlasla yönelmek, gerçekle yüzleşmek. Çünkü nefsin sustuğu yer, hakikatin sesinin duyulduğu yerdir.